Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball dört Ormanın Derinlikleri Final çekiyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. yirmi beş like ve on abone istiyorum arkadaşlar. Siz ben size on beş aboneye özel video çekiliş yapacağım demiştim arkadaşlar. Dün baktım olmadı. Zaten yirmi üç abone oldum. Bu arada siz beni on beşte yirmi üç abone yaptınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi yirmi dokuz şimdi yirmi dokuzuncu bölüme gelelim. Arkadaşlar bilmiyorum ki bugün karanlık fabrikayı aslında oynayabilirim. Çünkü video kısa olmasını istemiyorum ya. Biraz, en azından biraz uzun olacak. O yüzden mecburen karanlık fabrikayı da oynayacağız. Mecbur kaldım ben bunu yapmaya. Oh. Hadi git git. Çok yavaş geliyor. Arkadaşlar Minecraft bölüm bir yakında gelecek. Arkadaşlar belki bugün ya da yarın gelir. Bugün ya da yarın gelir. Belki de bugün bu videodan başka başka bir video daha atarım arkadaşlar belki. Wow. Ay. Dur. Ha tamam, bir şey olmadı, tamam. Ee, ne oldu yanlış? Ne vur? Deli ya, deliden kork. Aa, aa bayıldım. Hayır. Hop hop. Popo, tam da popodan vurdu.
Minecraft bölümü gelmesini istiyorsanız arkadaşlar biraz uzun olabilir arkadaşlar. Bir de bir nokta on dokuz nokta elli olabilir. Murat arkadaşım indirmeyi kabul eder, oynamayı kabul ederse bir güne de gelecek. O ne güzel vurdum ben. Burada duracağım ki o zıplayınca ben. Oha. Tam da kafama düşürdü be. Kafama düşürüyor bir de. Bir de benim kafama düşürüyor. Bu sefer yener mi? Arka, arka. Hayır. Bu sefer sen gebereceksin. Öleceksin. Özür dilerim arkadaşlar. Gel. Bu da bir tane daha vuruşum kaldı. O vuruşumda son bir canı. Ha? Boom. Orman, ormanın güzel aslında. Ormanı ben seviyorum. Ay ayvayı yedi. Kaç bölüm geçtik? İki bölüm geçtik. Video beş dakika oldu. Bilmiyorum ki arkadaşlar. Kapatsam mı, kapatmasam mı? Arkadaşlar bu videoyu üzgünüm. Bugünlük kapatıyorum. Birazdan Minecraft bölüm bir videosu gelebilir arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Bir aa, uzun video olacaktan bu olmayacak. Birazdan belki atarım. Kanalıma abone olun. Bildirimleri aç, bildirimleri açın. Like atın. Hoşça kalın ve bay bay. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın.